Öyle böyle alışkınız her şeye. Şimdi gençler ne olacak şimdi burada? Şimdi bir tane genç çalışıyor, on yedi bin lira para alıyor, doğru mu? on yedi bin lira para bu genç nasıl geleceğini kuracak? Hadi yirmi beş bin lira aldı diyelim. Nasıl arabasını alacak? Nasıl evlenecek? Nasıl bir hayal kuracak? Şimdi her yerde iş var. Her yerde iş olması, bir gelecek alamıyorsa çalıştığı yerde bir insan. Ya bir araba alamaz mı bir beş senede? on senede? Almanya'da, yabancı ülkede araba almak sorun değil. iki ay çalış, araba al. Burada bisiklet alamıyorsun. Burada bisiklet alamıyorsun. Şimdi o genç yarın evlen- evlenmek istemeyecek mi?
Ben kendi gözümle gördüm abi. bin beş yüz liraya Megane satıyorlardı abi.
İki ay çalışıp Almanya'da nerede araba alınıyor?
Şimdi
bin beş yüz liraya Megane satılıyordu abi. Yalan mı?
Tamam da orada nerede kalıyor?
Ne nerede kalıyor?
Ne kiralar kaç para Almanya'da?
Abi kiracı adam arabadan bahsediyor.
Türkiye
araştıralım. Telefonuna bak, alıyor mu almıyor mu diye bir ben araştıran bir insan.
Yok öyle bir şey. Algı yapıyorsunuz. Öyle bir şey.
Benim arkadaşım alıyor.
Almanya Almanya'da öyle bir şey yok.
Abi bin beş yüz liraya Megane satılıyordu, ben kendim gördüm.
bin beş yüz. Öyle bir şey. Peki peki şöyle konuşalım o zaman.
Bizim buradaki sahibinden nokta com gibi. Evet.
Almanya tank palet fabrikası üretirken Türkiye ne yapıyordu?
Abi biz kendimize bakıyoruz. Almanya beni ilgilendirmiyor. Oradan bir örnek veriyorum.
Gereğini yapıyoruz. Her şeyimizi yapıyoruz şimdi.
Örnek veriyorum.
Uçan o zaman ta, Almanya tank e, palet fabrikası üretirken, tank üretirken Erbakan rahmetli burada onların e, e, tank fabrikasını üretirken neredeydi bu millet?
Abi sana şöyle açıklayayım.
O dönemlerde, hayır şunu anlatalım. O zamanın ekonomisiyle Almanya'nın şapka kanunla uğraşıyordun.
Sana şöyle açıklayayım.
Adam tank üretiyordu, sen şapka kanunla üretiyordun.
AK Parti gelmeden emekli olan bir adam ev alıyor muydu?
Evet, alamıyordu. Nerede alıyordu?
Emeklilik parasıyla alıyordu.
Alamıyordu.
Emekli
Alamıyordu
Emekli olan araba
ikramiyesiyle.
Yok öyle bir şey.
alıyordu.
Emekli ikramiyesiyle alıyor diyor.
Canım kardeşim.
İkramiye alıyordu.
Emekli ikramiyesiyle.
Alamıyordu. Öyle
Şimdi alıyor mu?
Abi siz burada mı yaşıyorsunuz, Almanya'da mı
bir şey yok.
Bu kadar abi, bu
yaşıyorsunuz?
Öyle bir şey.
kadar millet söylüyor,
Almanya.
Nerede yaşıyorsunuz abi?
yalan söylüyorsa tek doğru söylüyor.
Ben doğrudur demiyorum. Yanlışları da var elbet ama arkadaşın yani iki ay çalışıp Almanya'da gidip
Ya bu kadar millet doğru. Bu, ya,
Araba, araba alıyor.
şey öyle bir şey yok.
ya bu kadar millet Almanya'ya çıkıp gidiyor, demek ki onlar keyfinden mi kaçıp
Algı yapma. Öyle bir şey. E git sen, gidelim, biz de gidelim. Gidip iki ay çalışıp geri gelelim biz de o zaman.
Nasıl iki ay çık?
Niye gidelim?
Gidelim hadi bakalım hep beraber Almanya'ya gidip iki ay
Biz niye gidelim?
Sen şimdi bu, sen şimdi bu.
çalışıp geri gelelim.
Biz niye gidelim? Ben ülkemi seviyorum. Ben burada buranın güzelleşmesini istiyorum.
Ö Canım kardeşim bak şimdi şunu.
Onların araba alması beni ilgilendirmiyor. Bana bir şey kazandırmıyor.
Canım kardeşim mevzu şu. Bak baş, başa dönelim.
Abi senin haklı olman da benim haklı olmam da bize bir şey kazandırmaz.
Başa dönelim. Başa dönelim.
Bak sen haklı ol, ben haklı olayım, bize bir şey kazandırmaz.
Şimdi bak şimdi şu an ekonomi, bakın ekonomi olarak konuşuyorsun anladığım kadarıyla.
Ama doğruyu konuş. Tamam. Ekonomi konuşuyoruz artık.
Şimdi canım kardeşim ekonomide büyük bir kriz geçirdik. Pandemi geçirdik.
Tamam.
Anladın mı? Deprem geçirdi. Bu ülkede elbet ekonomi sıkıntılarımız var.
Tamam. Tamam.
Elbet emeklinin geçim sıkıntısı var.
Tamam.
Elbet vatandaşın geçim sıkıntısı var.
Tamam.
Bunlar bunları bunlar onlar da belli bir kendi çapında belli bir sıkıntı çekiyor.
Siyaset yapanların var mı? yüz tane evi var.
Çekenler var, çekmeyenler var.
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim bir dakika. Şu an yirmi beş, otuz bin, otuz beş bin liraya adam e, bir yerde çalıştığı zaman iş beğenmiyor.
Nerede çalışıyor otuz bin liraya?
Beğenmiyor arkadaş.
Nerede çalışıyor?
Bak ben
Kurtarmıyor ki. Kurtarsa kurtarmıyor, kurtarmıyor.
otuz bin lira maaş veren göstersene.
beğenmiyor.
Git asgari ücret veriyor al.
Bütün eleman
on iki saat.
nerede?
Aa, Türk Telekom asgari ücret veriyor.
Eleman, eleman ne teki? Eleman ne? Var burada arkadaşım.
Ya Türk Telekom'a git.
Yaz şuraya. Bak şimdi yaz şuraya ne istiyorsun?
Ya.
Ne işin ne? Nereden anlaştın?
Kardeşim sen kiracı mısın? Sen kiracı mısın?
otuz otuz beş.
Kiracı
Ne?
Canım ben.
mısın?
Evet kiracıyım ben de.
Kaç para kira veriyorsun?
on bin lira kira veriyorum.
on bin lira.
Evet on bin lira.
Az bir tane boş duvar biliyor musun?
Abi bir bağırmayalım. Bir, bir sakin sakin konuşalım.
Bak arkadaşlar.
Tartışmıyoruz.
Abi bu şekilde olmaz ama bir sakinleşelim.
Tartışmıyoruz, konuşuyoruz.
Öyle zaten.
Ekonomi, bak ekonomi sıkıntılar var, dünyada var bu. Anladın mı?
Bir gram altın ne kadar?
Ya dünya, ya arkadaşım dünyada bu altın aynı, burada da Türkiye'de ayrı, orada ayrı mı?
Şuraya bak şuraya. Biliyor musun şu anda?
Ya bu zamana kadar petrol çıkartamıyordun, doğalgaz çıkartamıyordun, çıkartamıyordun, çıkartamıyordun.
Bitsin, bitsin. Ya bir sus be.
Şimdi çıkartabiliyoruz. Gabara, Gabar'da, Gabar'da şu an petrol çıkıyor muydu? Bu zamana kadar terörden oraya adam giremiyordu şimdi. Adam piknik yapıyor orada ya.
Nereden çıkartıyorsun?
Anladın mı?
Litresi kaç
Abi bir
Şimdi buradaki mevzu
para?
şey soracağım. Ben benle muhatap olur musun abi?
abi bak, bak.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Anlattığı şeyleri bana faydası var mı abi?
Müsaade eder misin?
Madeni var mı?
Ama faydası bak şimdi canım kardeşim benim.
Oyu var mı? Yapmıyor ki faydası.
Burada sen neyi soruyorsun?
Abi ben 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 soru soruyorum.
Onu buyur sor.
Sorumu soruyorum. Şimdi sen dedin ki Gabar'da petrol çıkıyor.
Dedim.
Peki seçimden önce bu müjde verildi.
Evet.
Seçim günü on sekiz liraydı. Bir saniye. Seçimden önce on sekiz liraydı yakıt.
Tamam.
Şu an kırk liraya da geçti. Uçuyor, gidiyor.
Bakın kabul ettim.
Artık kırk beşe elli gidecek.
Kabul ettim bak.
Tabii bunun sebebi nedir?
Şu an şu an ekonomimizin yılda kırk milyar dolar petrole gidiyor. Ekonomiye gidiyor. Arabaların yakmış olduğu yakıta gidiyor. Çekiyor musun abi?
Bir dakika.
Abi. Abici bak tek tek konuşuyoruz.
Abi sakin ol. Sakin ol. Sinirlenmeye gerek yok.
Kavga yok.
Abi bu yaşta bak bu yaşta biz bu kadar işkence çekiyoruz bu adamla bu adam uzatıyor olmuyor yani ya.
Kavga yok. Bak. Kardeş bak. Burada bak.
Ben bu yaşımda bak ben bu yaşımda ne yapıyorum ne ediyorum geçindiremiyorum. Bak ben Adıyaman'da geldim depremzedeyim.
Ya devlet sana vermedi mi?
Ben evimi geçindiremiyorum sen gelip bana böyle böyle diyorsun.
Depremzede olarak destek vermedi mi?
Abi destek var.
Alamadın mı? yüz milyar lira ver.
Bak de, depremde bak sana bir şey söyleyeyim.
Tek tek konuşalım. Canım kardeşim.
beş bin lira para vermiş. Bu adam beş bin lira ne yapsın?
Şimdi Türkiye'nin bak konudan konuya atlamayalım.
Abi beş bin lirayla ben kira nasıl vereyim? beş bin lira tek veriyorum.
Konudan konuya atlamayalım. Sen sen diyorsun ki benzin bir dakika amca tek tek konuşalım burada. Sorsun konuşalım. Sana sorsun sen konuş.
Sen bir saatten konuşan sensin bir saatten beri.
Bak ama adam soruyor o atlıyor o atlıyor.
Ya ben sana bir soru sordum.
Sen sor.
Soru
Sorayım mı?
Sor.
sormayın da açıklama yapın.
Dur sana.
Sor.
Ben şimdi günde on on iki saat, on saat
Soru sormayın da açıklama yapın.
Evet.
çalıştığımda bir buçuk kilo et alıyorum. Sen ne anlatıyorsun? Anlat bakalım.
Bir
on
Arkadaşım etle yola
buçuk
iki saat
çıkma.
bak.
çalışmak.
Peki, peki,
Bak etle yola çıkma.
on iki saat çalıştın mı?
peki köydeki bizim vatandaşımız, çiftçimiz, tarımımız herkes ayak ayak üstüne atmış. Ben onu ekmem, ben inek bakmam, ben hayvancı.
Ne yapmış ya? Niye baksın ki?
Bunu kim yetiştirecek?
Kim yetişir?
Ki hayvanı kim besleyecek, kim yetiştirecek, nereden alacaksın?
Devlet destek verecek. Devlet de destek verecek.
Böyle bir şey yok.
Ya ben on iki saat misal diyeyim bak.
Devlet mi? Devlet sana, peki devlet sana tarım kredi olarak destek veriyor. Aldın mı?
Abi kurtarmıyor. Bak sana bak şimdi şimdi
Aldım. Neyi kurtarmıyor? Neyi kurtarmıyor?
Abi şimdi bak ben size az
Neyi kurtarmıyor?
bundan daha bundan daha açık bir şey var mı
önce bir saniye ben
Öyle deme.
ya?
Adam ayak ayak üstüne atmaz.
ben bana müsaade eder misiniz abi?
Ben inek, ineğin kokusundan
on iki saat çalışmanın
Abi bir, bir müsaade et bana, ben
hoşlanmam.
bedeli
soracağım.
Hayvanından hoşlanmam.
bedeli bir buçuk kilo et.
Öyle bir şey yok.
Ne anlatıyor ya?
Aa,
Bir, bir müsaade ben soracağım.
Ya on iki saat çalışmanın
tar tar
Abi şimdi az önce bir saniye müsaade eder misin
ne satmışlar ya?
Abi bu adam ya sen benimle niye tartışıyorsun?
abi? Bir saniye diyorum.
Adam bana soru sordu ben sor. Sana sorarsa sen konuşursun.
Kim ayak ayak üstüne atıyor ya? Sen ekilerini karşıladığını zannediyor musun
Abi bir dakika.
Ben ben diyorum ki hayvancılık yapmadığı için insanlar ayak ayak üstüne hazır ben inekçilik yapacağım.
üreticinin ya?
Tarım sektörünü almıyor diyorum.
Abi bak az önce söyledim değil mi? on sekizden kırk liraya geldi.
Evet.
Çiftçinin bunu nasıl karşılayacak abi? Bu kadar kısa bir sürede.
Petrolü mü diyorsun? Petrolü mü diyorsun? Petrolü mü diyorsun? Ben de diyorum ki canım arkadaşım kırk milyar dolar, beni dinliyor musun?
Abi anlamsız konuşuyor abi.
Kavga yok, konuşuyoruz.
Sen yanlış adrestesin.
Ya ortada duruyorsun kardeşim, çıkar mısın şuradan?
kırk, kırk milyar dolar petrolümüz olmadığı için dünya kırk milyar dolar ekonomimizin kırk milyar doları yıllık petrole gidiyor.
Güzel kardeşim kameranın önünde duruyorsun, çıkar mısın diyorum.
Millet şapka kanunu çıkartırken Almanya tank üretiyordu, araba üretiyor. Ya bırak sen mi bana soru soruyorsun ya?
Ya sana abi diyor.
Ya diyorum, diyorum abi bize Diyorum.
Abi
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen bu abiye ilk başta girerken niye karşı çıktın?
Kim?
bin beş yüz liraya araba var dedim. Sen de yok dedin, yalan söylüyorsun.
Yok iki ay adam dedi ki iki ay çalışıyorum ama Almanya'da araba alıyorum diyor.
İki ay abi. Tam kaç paraya kazanıyor? Tam aylık kaç para abi?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aylık kaç para abi?
Nerede?
Aylık kaç para abi?
Gidelim iki ay çalışıp geri gelelim o zaman.
Abi aylık kaç para?
Ben de diyorum ki biz kendi arabamızı yeni yeni üretiyoruz.
Var mı alabilecek gücün?
Yeni yeni üretiyoruz.
Var.
Bir buçuk milyon.
Var arkadaş.
Bir buçuk milyon.
Var.
Hangi vatandaşın var abi?
Sana bir dakika ya.
Yeni yeni üretiyoruz.
Sen öyle bir soru soruyorsun ki var mı yok mu? Şu kadar görmüş olduğun arabanın içerisinde hangi birisinin imkanı yok? O arabaları alanların hangi birisinin imkanı yok onu söyler misin?
Herkesin önünde iki tane üç tane araba var her evin önünde.
Bir tek bu araba kullanıcıları mesela sokaklardakiler mi?
Pardon. Araba alanların dedin arabayı al- alırım. O imkanım var ki üretiliyor. Var ki alanlar arabasına biniyor. Var ki biliyor mazotunu alıyor, mazotunu alıyor, geziyor.
Peki bizde üretiliyor. Niye bu kadar pahalı? Bizde niye bu kadar pahalı?
Hiç bak şu anda
Bizde üretiliyor madem.
Yok bizde üretilmiyor.
yaptığın soru provokatörlük bir
Ne üretiliyor? Yeni üretilmeye
Tok tok tok
soru soruyorsun.
başlandı.
tok.
Yeni üretilmeye başlandı.
Alabiliyor musun? Bak bu adam
Dayı.
Yeni yeni daha ileriki
beş bin lira kira diyor.
Bak.
dönemlerde yeni yeni daha ucuz.
beş bin, ben on beş bin lira.
Abi hep birazdan bağırarak hiçbir yere varamayız.
Dayı benim.
Ama sen böyle bir
Bağırmıyorsun.
Salak salak hareketler yapma bak.
soru soruyorsun.
Saçma
Alabilen var mı diyorsun?
Bak bu kadar
sapan hareketler yapmayın.
Şu an alabilen sırada ben alsam beş tane alacağım.
insan. Bak bu kadar insan yalan söylüyor.
Üç tane alacağım.
Abiler bir sakin olur musunuz? Bak bir bağırma abi.
Oğluma, kızıma, kendim alacağım. Üç tane.
Bir bağırma abi. Bir bağırma.
Var mı araban?
Bağırma abi.
Abi
Var mı araban?
Bağırma abi.
bağırma, bu kadar insan bağırıyor mu?
Abi bağırma.
Bir dakika ya.
Bak ben ortalarım.
Her lafa girme sen de. O soru sordu cevap veriyorum ona.
Bir dakika. Sakin olalım. Bir sakin.
Araba alalım.
Abi abi bağırma.
Üç tane tok istiyorum. Tamam sordun.
Bağırma abi. Abi bağırma.
Sor.
Yemin ediyorum sen git oraya otur o koltuğa, çalmazsan adam değilim.
Sakin. Şu kameranın önünden bir çıkar mısın kardeşim?
Çalmazsam adam değilim. Bu hepimizin doğasında olan bir şey.
De ki, de ki ben çalar.
Kimse
Bir dakika.
bak kimse
De ki, de ki ben hırsızım diyebiliyor musun sen?
yok demiyorum ama çalıyorum.
De. De. Bir dakika.
Hırsızım, çalıyorum.
Bir dakika. Sen bugün alışveriş yaptın mı?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Alışveriş yaptın mı? Bir dakika ya.
Bak.
Alışveriş yaptın mı?
Bak bugün bugün başımızdaki adam çalıyor mu?
Bir dakika. Alışveriş yaptın mı? Bir dakika alışveriş yaptın mı? Bak sen en büyük hırsız sensin benim. En büyük hırsız sensin benim.
Aynen çalıyor mu? Evet.
İtiraz ediyorsun varsa gelsin buraya delikanlı gibi.
Tamam sen de gitsen çalacaksın.
Sen hırsız mısın değil misin? Kabul edin bana önce.
Ben hırsız değilim abi.
Ben şimdi bir dakika. Bir dakika.
Bak dur dur.
Bir dakika.
Onda vergi.
Kendi hırsızını ben senin şu anda ispat edeceğim.
Evet.
Ha gelsin.
Marketten alışveriş yaptığım zaman şu şekilde fiş alıyor musun arkadaşım?
Alıyorum abi. Vermedikleri zaman özellikle istiyorum.
Bütün alışverişin. Bütün alışverişinde.
Sokak arası bakkala bile gitsem istiyorum.
Allah için şurada hepinize soruyorum.
Sokak arası bakkala bile gitsem istiyorum.
Hepinize soruyorum. Yaptığınız alışverişlerinizde sigaradan, çayından, ekmeğinden fiş her gün her sefer alıyorum diyen var mı?
Ben alıyorum evet.
Ekmeği çalmıyoruz.
Alıyor musun?
Alıyorum abi, ben alıyorum.
Alıyorsan seni tebrik ediyorum.
Hepsini mi?
Bak müsaade et. Bak vallahi diyorum, billahi diyorum, tallahi Allah adına yemin ediyorum ya.
Abi sen bir şey soracağım.
Eğer şu en büyük devletin kasasına girmeyen içtiğin çay parasını, aldığın ekmeğin parasını, berberde tıraş olup da fişini almayışından en büyük hırsızı biz başlıyoruz diyorum. Yanlış dedik yanlış.
Peki abi.
Allah Allah.
Teşekkür ediyorum size.
Bana deme. Ben yapıyorum, ben ediyorum deme.
Konuşuyor bekle.
Ben ilkokuldan beri ekonomist biriyim.
Saygı duyalım. Biz de sana saygı duyuyoruz.
Türkiye'nin derdi paraya para kazandırmak olmaz. Üretim olursa para kazanabilirsin. Ben dünyayı dolaşan bir vatandaşım. Her konuda az bir şey bilgim var. Arkadaşlar, Van'ı dolaşıyorum, Kayseri'yi dolaşıyorum, Adana'yı dolaşıyorum. Orada çiftlik sahibi arkadaşlarım var. Hayvancılık yapan arkadaşlarım var. Şimdi Yalova'ya gidiyorum. Yalova'da çiftlik sahibi benim meslektaşım aynı zamanda. Hayvancılık ve tavukçuluğu var. Koskoca arazisi var. İlker abi diyor. Hayvanları besliyorum, sütünü satıyorum.
Yem parasını kazanamıyorum. Tavukları besliyorum. Yumurta çıkarıyorlar. Yem parasını kazanamıyorum. Ne yapıyor? Zarara giriyor. Görev yaptığım yerler Tokat, Yozgat, Ankara falan. Oralara gidiyorum. Ben köyleri çok dolaşan biriyim. O güzelim köylerde aynalı konaklar harabe olmuş. Tarlalar ekilmiyor. <coughs> Ahırlar boş. Saygıdeğer kardeşlerim, Türkiye'nin en kısa zamanda hayvancılık, ziraatçılık, balıkçılık, üç tarafın denizle çevrili, denizcilik yok. Toprakların bomboş duruyor, ziraatçılık yok, hayvancılık yok. Kim başa geçerse geçsin bu konulara değinmezse bu millet sürünür. Saygılarımla.
Aynen.
Evet abi.
Yani e, beyefendi aynen duygularımıza tercüman oldu. Ben daha önceki şeyde de söylemiştim. Türkiye'de mesela bir üretimi
Ben sana söz vereceğim dedim ya. Sen sakin ol, ben sana söz vereceğim dedim.
üretimi arttırmak için akıla gelen ilk yol yeni tarım alanları açmaktır. Fakat birim alandan, birim alandan, birim alandan verim alma hiçbir zaman e, bu çalışmalar yapılmamıştır. Bakın kırk elli yıldır aynı senaryoyla bu ülke yönetiliyor. Tamam mı? AK Parti'nin buradaki e, ekonomide kötü olmasını hissetmemizin birinci sebebi nedir? Üretimin kötü olmasıdır. Çünkü gıda fiyatları aşırı derecede arttı. Yaşı büyük olanlar hatırlarlar. Eskiden de bu enflasyon vardı. Fakat insanlar yokluğu bu kadar hissetmiyorlardı. Çünkü alım gücümüz gıdaya karşı biraz daha iyiydi. Ama e, buna baktığımız zaman nedir? Bir, üretimi maalesef çok kötü duruma götürdüler. İki, e, ülkedeki mülteci sayısı. Bakın on altı milyon emekli var, on üç on dört milyon mülteci var. Yani her emekli bir sığınmacı düşüyor. Yani her emekli bir sığınmacı sırtında taşıyor. Bugün o beş yıl öncesine göre emekliler neden şikayetçiler? Veya altı yıl öncesine göre? Çünkü bu kadar mülteci yoktu. Mültecilerin yükünü bir nokta emekliler çekiyor. E baktığınız zaman şimdi mesela demin arkadaş diyor ki köylüler ekmiyor. Neden ekmiyorlar? Yani bunu sorması lazım. Hayvancılık yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar?
İşte kurtarmıyor diyorlar.
Ay, doğru tabii ki. Doğru. Bugün mesela bakın iki ay sonra hayırlısıyla Kurban Bayramı olacak. Doğudan, diğer illerden kurbanlıklar gelecek. İnsanlar satamadıklarını götürmeyip yok pahasına, zararına kasaplara satacaklar. Neden? Bunu yaşıyoruz çünkü görüyoruz.
Çünkü taşıma maliyeti daha çok gelecek. Yani geri götürse memleketine
E zaten bakın bakın yanlış yanlış nereden geliyor biliyor musunuz? Her yani şimdi ben AK Parti'ye hiçbir zaman oy vermedim ama her şeyi de AK Parti'ye yüklemek de istemiyorum. Yanlış kırk elli yıl önceden geliyor. Neydi? kırk elli yıl önce hepimize bir algı oluşturuldu. Et balık devletin işi midir? İşte şu devletin işi midir? Süt endüstrisi devletin işi midir? E devletin işidir kardeşim. Türkiye tarım ve hayvancılık ülkesi de devletin işidir ya. E bu algıyı ha ne oldu? AK Parti gelince bunların satılmasını biraz daha hızlandırdı. Ya elimizde Telekom gibi bir şirket vardı. Kar eden bakın bir sürü zarar çıktı. Bunları kaybetmememiz gerekirdi bizim. E, ekonomi. E şimdi bakıyorsunuz ya iki gün önce benzine mazota zam geldi değil mi? Şimdi iktidarın hiç beklemediğim bir hamlesiydi. Neden? Ya on beş gün sonra seçim var. Bu zamı niye yaptı?
anca tutabildiler demek ki.
O kadar, aynen öyle. Kasa o kadar sıkışmış durumda ki on beş gün bekleyemediler. Bakın bu zam yapmak için on beş gün bekleyemediler.
Ki Simitçiler Odası Birliği Başkanlığı'nda da konuştular.
Onun Ankara'daki çünkü ertelen, ötelenmişti çünkü o zam.
Taksilerle konuştular. Seçimden sonra erteleyelim bu zam işini diye hepsine tembih edildi.
Evet, evet seçimden sonra e, tabii ki. Yani şimdi şöyle bir örnek vereyim ya bakın uzun da konuştum kusura bakmasın arkadaşlar.
Peki bu seçimden sonraki roketleme nasıl olacak abi bize? Bir
Nasıl?
Valla kan gövdeyi götürür.
Nasıl?
Yemin ederim.
seçimden sonra nasıl bir roketleme olacak abi?
Ya seçimden sonra en azından şu olacak. Yani ak, yani iktidardaki kişi diyecek ki ya biz bir yerde bir yanlış yapıyoruz. Evet yapıyorlar. Bugün mesela belediye başkanı ne şey yapıyor? Emeklilere diyor, emeklilere diyor iki bin beş yüz lira ben Destek vereceğim diyor.
Tren geliyor, tren geliyor.
E bu bir itiraftır. Çünkü niye?
Bu tarafa gel abi.
Çünkü niye? Merkezi idare Türkiye'deki on altı milyon emekliyi mağdur ettiği için belediyeler ne yapıyor? Biz emeklilere ücret vereceğiz diyorlar. Bakın evet. Bu bile bir itiraftır aslında. E seçimden sonra ne olur? Taşların belki yerine daha iyi oturur. Belki böyle bir akılları yani derler ki evet bakın millet bize bir şey yaptı, ihtar verdi. Ekonomiyi bir düzeltmemiz için neler yapılıyor? Herkes ekonomiyi düzeltmek istiyor. İktidar da düzeltmek istiyor ama demek ki bazı yerde taşlar oturmuyor bir yerine. Yanlışlar var. Bu taşları ve yanlışları düzeltmesi gerekiyor ekonomi düzeltmesi için yani.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç yıldır düzeltecek düzeltecek bu halk bekliyor.
İşte bakın ben de şunu söylüyorum.
Niye düzeltmiyor?
Abi bak sana bir şey söyleyeyim.
Bakın şunu söylüyorum ben size.
Dayı.
Yanlış yanlışla ısrar edildiği için düzeltilmiyor.
Dayı.
Ha seçimde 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 ne yapmamız lazım?
Sen halkın içi, içinde misin? Emekli misin?
Emekliyim bakın seçimde ne yapmamız lazım?
Nasıl nasıl ya bu?
İhtar vereceğiz.
Bu halkın günahına girmiş olmuyor musun yani?
Hangi dilden konuşuyoruz? Bakın ne diyorum? Seçimde bir ihtar vereceğiz.
Nasıl benim dilimle konuşmuyorsun. Diyorsun düzeltmemiş bu bugüne kadar gemiyi batan bir biri bu kurtaracakmış gibi şey yapıyorsun ya.
Ben sana şunu söylüyorum bak yirmi yıldır bu ülke kötü yönetiliyor mu? Yönetiliyor.
Yönetiliyor.
otuz yıl önce de bakın otuz yıl önce de otuz yıl önce de bakın Gülba oy mu istedim?
Sen bir, bir daha ona oy istiyorsun ha.
Öyle bir şey istedim ya.
Diyorsun
Ya arkadaşlar oy istedim mi?
O istemedik.
Allah'ını seversen söyle sen nereden? Usta sen, sen neyi dinliyorsun ya?
Abi sen biraz konunun ortasına mı girdin acaba, yanlış mı anladın?
Vallahi ya sen nereden girdin usta konuya?
işte düzeltecek aynı dilde
Ben aynı dilden konuşuyoruz derken bak sen anlamamışsın. Anlamamışsın bak.
Acaba konunun ortasında mı dahil olduğunu
Anlamamışsın bak.
olabilir.
Sana anlamamışsın.
acaba yarım mı anladın?
Ne diyorum bak diyorum seçimde bir
Yo, bana
Yok, oy falan istemedi.
yok usta müsaade et. Seçimde diyorum bak bir ihtar vereceksin bunlar o zaman diyorum bak. Bu ne demektir?
Baştan dedim ben A K Parti'ye vermiyorum.
Verme oy demektir ya. E bunu anlamadın mı? Beni suçluyorsun.
hani bir gül gülistanlıkmış gibi böyle bir algı gö gördüm de
Gülgül sonra değil, hayır değil, değil.
Değil diyor abi zaten.
Adam da zaten ondan bahsediyor dayı.
Usta sen nereden, sen dinlemedin herhalde ya. Dinlemedin herhalde ya. Müzik mi dinledin, telefondan mı konuşuyordun, ne
Mevzunun ortasında geldin. O yüzden
Neyse
yapıyordun ya?
yanlış anladın.
tamam abi, siz de şey yapalım.
ortasından geldim.
Ama bir soru yani ya.
Kardeşim de söz verecek.
Evet.
Sözlerinizi toparlarsanız.
Vatandaş
Son, son şey şunu söylüyorum yani bakın. Hakikaten emekliler olarak seçimde bir iktidara bir ihtar vermemiz gerekiyor. Ortalık güllük gülistanlık değil. Bakın on bin lira en düşük alan emekli maaşları var. Ben on bin liranın çok çok üzerinde emekli maaşı alıyorum. Buna rağmen bakın ben şeyim diyorum, burada bir on bin çıksa desek ki ya sen ne konuşuyorsun dese haklı. Verecek cevabım yok. Benim kira sorunum yok. Şeyim yok. Ama ne diyorum?
Ben isyan etmiyorum kardeşim. Ben aç olan varsa
Zorlanıyoruz diyorum. Bakın zorlanıyoruz diyorum.
Abi bak.
doyurmak için geldim.
Bakın usta müsaade eder misin?
Bak birisi laf edince ara böyle oluyor abi.
Bak usta müsaade.
Bir laf atmayın abi birbirinize ya.
Bakın şurada iftarda bir aile çok kısa. Dört kişilik bir aile gitse iftar nasıllar iki bin lira değil mi? Bütçe için büyük değil mi? Çünkü aile bütçesi işte, işletmeci için de küçük para bu.
Abi on yedi bin lira, yirmi bin lira alan için.
Tabii. Çünkü adam diyecek ki dükkanımın kirası var, işçilerimin para. Hiç kimse memnun değil. Bakın hiç kimse memnun değil. Arz eden de memnun değil, talep eden de memnun değil usta.
Eyvallah.
Tamam mı?
Teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Üretime gelince öyle ayak ayak üstüne atıp kimse üretip bir de keyfinden üretme yapmıyor.
Tamam dayı. Dayı sıra bize de gelsin.
Çalışan hakkını alır, çalışmayan konuşur.
Abi tartışmaya tekrar gerek yok.